Kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok güzel bir makarna sosu paylaşacağım. Mutlaka denemenizi istediğim, çok beğeneceğiniz bir tarif. Önce makarnalarımızı haşlayarak başlayalım. Makarnamı haşlamak için suyumu koydum. Ve içine birazcık tuz atacağım. Suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Bu tarif bir ara Instagram'da, TikTok'ta çok paylaşıldı. Çok sevilen bir tarif ama o zamanlar tabii benim kanalım yoktu. O yüzden şu an yapma fırsatı buldum. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynadı. Şimdi makarnalarımızı içine boşaltalım. Makarnam haşlanırken ben de bir yandan sosunu hazırlayacağım. Sosumuz için ayrı bir tava alalım. Orada birazcık sıvı yağ koydum. İçine bir adet yemeklik doğradığım soğanım ve sarımsağımı aldım. Sarımsağı da yine rendelemedim, doğradım. Güzelce soğan ve sarımsağı kavurduktan sonra bir yemek kaşığı kadar salçamı da ekliyorum. Salçamızı da güzelce kavuralım. Salçamız güzelce kavrulduktan sonra bir adet kutu kremam var. Onu da ekliyoruz. Çok lezzetli bir tarif. Bol soslu olduğu için de makarnaya ayrı bir lezzet veriyor. Biz ailecek çok sevdik bu sosu. Şimdi sosumu bütünleştirmek için güzelce karıştırıyorum. İçine istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben içine tuz, karabiber ve kırmızı biber kullanacağım. Gördüğünüz gibi sosum güzelce kaynadı. Karabiberimizi de ekleyelim. En son kırmızı biberimi de ekliyorum. Ve makarnanızın suyundan kaldıysa makarnanızın suyundan da biraz ekleyin ki bol olsun kremanız, sosunuz. Güzelce sosumu kaynattıktan sonra haşlanan makarnalarımı ekleyeceğim.
İçine bir yemek kaşığı tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullanmadım. Krema zaten yeteri kadar yağlı. O yüzden gerek görmedim. Şimdi güzelce sosumu bütünleştiriyorum makarnamla. Lezzetli ve bir o kadar da pratik makarnamız servis için hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.